Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Manchester United Rebuild serimizin 3. ve final bölümündeyiz. Böyle 3 bölümlük 4 bölümlük rebuild'lar yapacağımızı söylemiştik. Ve bu da 3 bölüm sürecek ve bu bölüm transfer yağmuru yapacağım. Kadroyu inanılmaz bir hale sokacağım ve finalinde bakalım kadro ne hale gelecek göreceğiz. Sıradaki rebuild olarak arkadaşlar Milan rebuild yapmak istiyorum. Eğer bu bölüm 2500 beğeniyi geçebilirse yeni bir rebuild serisine başlayacağız. Ve yorumlarda da hangi takımı yapmamızı istediğinizi yorumlarda yardırın. En çok yazılanı yaparız. Barcelona yazmayın ama Barcelona'ya tek bölümlük bir video çekeceğim çünkü o ayrı olacak. Ama diğer takımları yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben Milan istiyorum. Milan'ı da çok sevdiğim için Milan güzel olur. İnşallah yorumlara Milan yardırırsınız arkadaşlar. Ve hala bu kanala abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Çünkü bu kanal FIFA Mobile oynayanlar için var. Eğer FIFA Mobile oynuyorsanız, ama sadece FIFA Mobile oynayanlara söylüyorum. Kesinlikle bu kanala abone olun. FIFA Mobile 22'de yavaş yavaş yaklaşıyor. O da gelecek. Abone olun, bildirimleri açın. Haydi o zaman arkadaşlar transferlerimize başlayacağız. Bu arada bu bölüm tek bir teke tek oynayacağım. Ve arkadaşlar transferlerimizi alacağız. Transferlerimizi almadan önce de hemen bir diziliş belirleyeceğim. Dizilişimiz 4-3-2-1 olacak. Çünkü 3 tane santrafor birden kullanacağım. Değişik bir fantezi yapacağım bugün. İnanılmaz olacak ve bayağı bir coin harcayacağım. Geçen bölüm dedim ki her attığınız 1000 like 10 milyon coins dedim. 2500 atmışsınız. 25 milyon harcamam lazım normalde. Ama arkadaşlar tabii ki de bu o şekilde olmayacak. Hemen arkadaşlar şöyle transferleri bu şekilde koyalım. Ve ben arkadaşlar transferlere ilk olarak Vamo Ronaldo ile başlıyorum. Ronaldo zaten benim kadromda var. Manchester United'ın da eski oyuncusu. Gelme ihtimali %0.05 olsa bile var. O yüzden Ronaldo'yu buraya koyuyoruz. Bu arada ben Varane'ı alalı bir hafta falan oldu. Varane'ı daha Manchester United yeni açıkladı. Yani Varane konusunda gerçekten başarılı bir şey yapmış olduk. Gayet güzel oldu. Ve şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar sıradaki transferlerimizi alacağız. Transferlerimizin bir tanesi Erling Haaland olacak. Hemen pazara göre bu arada bayağı bir transfer yağmuru yapacağım. Yani yardıracağım. Hemen Haaland yazdım. 100 gen Ultimate Tots Haaland'ı merak da ediyordum. Oynamak da istiyordum. Güzel olacak benim için de. 100 gen Ultimate Tots Erling Haaland'ı da sizlerle beraber alacağım. Dediğim gibi transferleri yaptığımız anda teke teke gireceğiz. Bu bölümde tek bir maç oynayacağız. Daha güzel olacak. Puan sistemine falan da gerek yok. Zaten kadronun kurmasının kendi keyfi var. O yüzden güzel oluyor. Erling Haaland burada. Sadece bu kartı var ama yanlış kartı var. Evet, çeviklik seçtik. Kaydet arama dedik ve Erling Haaland 21 milyon 700 bine var. 20 milyon 701 bine de var. O zaman 21 milyon 701 bin coins'e Erling Haaland'ı da aldık sizlerle beraber. Dediğim gibi bu bölüm 25 milyon harcama hakkımız vardı. Yani şu transferle aslında, hatta Ronaldo'nun da kendi bütçesini sayarsak uçurum. Yani şu transferle aslında bitmiş olması lazım ama tabii ki de o şekilde bitirmeyeceğiz arkadaşlar. Cavani santraforun kendisinde oynatayım diyorum. Ronaldo'yu solda, sağda Haaland güzel olabilir. Bence gayet hoş olur. Ve arkadaşlar şimdi şu orta saha hattını da şöyle bir güzel düzenleyelim. Bruno'nun Ultimate Tots'unu zorla aldırdı bana. Chat şu an zorla. Herkes diyor ki Bruno'nun Ultimate Tots kartını al diyor. O yüzden Bruno'ya geliyorum. Ve arkadaşlar kaç gen olduğunu bile hatırlamıyorum Ultimate Tots'unu. 100 yazdım, bakalım çıkacak mı?
Çıktı. Oo, 103 gen. Oh my god. O zaman bir 103 Bruno'muz var. Arkadaşlar bu arada bu bölüm ben felaket yardırıyorum. İnanılmaz transferler yapıyorum. Yani sanki tek bir kadro kurma bölümü gibi bir şey. Harbiden like'ları yardırın. Hani sadece 2500 like'da yeni bir rebuild gelecek ama bu bölüm de hak ediyor bence. Sadece tek başına da hak ediyor. Yani sizin hak ettiğiniz coins harcamasını, hani geçen bölümün hak ettiği coins harcamasını tek bir oyuncuda 50 milyon kere harcıyoruz zaten. Onu da söyleyeyim. 27,5 milyon yazalım bakalım. Bruno Fernandes de karşımıza çıkmıyor bu arada. Niye çıkmıyor abi? 30 milyon coins aratıyoruz arkadaşlar. Bakalım çıkacak mı? Sonunda 30 milyon coins'e çıktı ve 28 milyon 354 bine var. Evet, en ucuzu o zaten. 28 milyon 354 bin coins'e Bruno Fernandes aldık hemen. Bruno'ları değiştirelim arkadaşlar. Yeni Bruno'muzu koyalım ve daha bitmedi arkadaşlar. Ben dediğim gibi tek bir önce 20 milyon harcıyorum da. Hatta 20 milyonun üzerinde de harcıyorum. Daha devam edeceğim. Yani daha bitmedi. Haydi bakalım. O maç kazanılacak. Gerçekten maçı kazanamazsam çıldırırım ya. Bu kadar uğraştıktan sonra harbiden maçı kazanamazsam çıldırırım. Yani resmen Manchester United 2021-2022 Şampiyonlar Ligi çeyrek finali elemiş. Yani yarı finale çıkmış. Şampiyonlar Ligi kadrosu kuruyoruz ya. Resmen sıfırdan kadro kurma gibi bir şey yapıyoruz. İnanılmaz gidiyoruz şu anda. Gelelim hemen Pogba'yı da alalım arkadaşlar. 103 genlik bir Pogba alacağız. Ben yanlışlıkla görevlere girmişiz bu arada. Ben girmişiz. Abi mükemmel Türkçem devam ediyor benim. Her videoda arkadaşlar mükemmel Türkçemi görebilirsiniz. Türkçem gittikçe geriliyor. Niye bilmiyorum. Bari başka dillere artsın yani. Bari başka diller konusunda gelişeyim. Yani gerçekten inanılmaz. Hemen arkadaşlar şöyle 21.999 yazalım. 103 genlik Pogba'mız karşımıza çıkmıyor abi. 22 milyon 100 bin bile değil aslında değeri. Niye 21.99'a koyan yok? Mesela ben 21.999'dan koyardım abi en kötü ihtimalle. 22 milyon 99 bin yazdık ve 22 milyon 3'e var. Hemen arkadaşlar Paul Pogba'yı daha 22 milyon 3 bin aldık arkadaşlar. Ben bu bölümde coinsleri yok ediyorum ya. Bu bölüm coins yok etme bölümü benim için. Yani gerçekten coinsleri yok etme challenge yapıyorum. Bayağı bir yardırdım coinsleri. Ve arkadaşlar Paul Pogba'yı da buraya koyalım. Pozisyon ayarlamasını kapatıyoruz. Ve bu Pogba'yı da buraya koyduk. Kadro inanılmaz yükseldi. Ve son olarak bir transfer de yapacağım artık. Defans hattına da yardırmayalım. Yeter ya, yemin ediyorum oyuncu alalım. Bitmiyor da. İnanılmaz. Bu arada kimyayı da bir arttırmaya çalışalım. Rafael Varane da gerçekten onaylandı. Rafael Varane'a da teşekkür amaçlı arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Oo, bu arada Sancho ile Haaland bağlandı. Bu arada Haaland'ın Manchester United'e gelme ihtimali yok diyenler çok vardır aranızda. Ben de öyle düşünüyordum ama. Şimdi Haaland'ın Sancho ile alakalı tweet'i vardı. Asistlerin için teşekkür ederim filan tarzı. Haaland Sancho ile oynamayı seviyor. Sancho şu an United'da. Haaland'ın da bir yere transfer olma ihtimali varsa, United'da da para varsa aslında ben Haaland olsam giderim. <laughs> Yani bilmiyorum ama gidilebilir. Her neyse şimdi Varane'ın da arkadaşlar özel bir kartını alalım. 97 genlik toz kartını alalım. Hemen buraya Varane yazıyorum ve 97 yazacağım. Ve arama diyeceğim abi ama MO olarak ararsak çıkmaz. Hemen şöyle bu arada bütün kartları 20 milyonun üzerine aldık. Yani gerçekten inanılmaz. Varane'ın yüzlüğünü mü alsam ya? 17 milyon 999 bine çıkacak mı? Abi adam 15'e de var. Bu ucuzmuş bunun bütün kartları.
15 220'ye var. Hemen arkadaşlar 15 milyon 220 bine de 100 gen Rafael Varane alıyorum. Sonunda transferler artık bitti bence, yeter arkadaşlar yani gerçekten yeterli bence artık. Bir sürü transfer yaptık bu bölüm. Haaland geldi, Ronaldo geldi, 103 Pogba, 103 Bruno ve yanında bir de Rafael Varane. Artık yeter arkadaşlar. Artık maça girelim. Artık heyecanlıyım, sabırsızlanıyorum. 134 gen 313 kimyalık muazzam ötesi bir kadro geldi şu anda ve şu kadroyla bir teke tek galibiyet alalım. Coins 300 milyonun altına indi. Vallahi ne hale düştük. Gerçekten 500'lerdeydi neredeyse. 298'e indi 3-4 videoda. Bayağı bir yiyoruz coinsleri. Yeni bir rebuild'a da başlayacağız dediğim gibi. Her neyse hemen oynaya basacağız arkadaşlar ve bakalım kazanabilecek miyiz? Artık kazanamam. Yani bu bölüm kazanamazsam Manchester United Rebuild başarısızdır. Kazanabilirsem başarılıdır. Berabere kalırsam ortadır yani. Ben direkt final bölümünde belirleyeceğim bütün bunları. Çünkü asıl kadroyu daha yeni kurduk. Bakalım başarılı olabilecek miyiz arkadaşlar? Haydi bakalım oyna diyoruz. Bakalım kazanabilecek miyiz? İlk videoda 6 yedik. İkinci videoda 3 yedik. Üçüncü bölüm final bölümünde bakalım kaç yiyeceğiz. Yemeyelim ya. Çok yemeyelim. Gerçekten çok yemek istemiyorum. Atmak istiyorum ya. Atalım. O kadar hücumcu aldık. Yiyebiliriz ama atalım ya. Ronaldo, Haaland, Pogba, Bruno gerçekten güzel görünüyorlar. Yapın beyler bir şeyler. Rakibin kadrosu 143 gen 300 kimya. Bizim kadromuz 134 gen ama kimyamız bir tık fazla ama güç dengesi görmüş olduğunuz gibi rakibin biraz daha iyi görünüyor. Bakalım maçta başımıza neler gelecek. Manchester United formalarımızı giydik ve karşımızda rakibimiz var. Bakalım rakiple alakalı olarak başımıza neler gelecek şimdi göreceğiz. Bir pas, ilginç bir pas ve benim savunmam gerçekten çok kötü arkadaşlar. Hücumum çok iyi. Varane Allah'tan gelmiş. Yani bir tek Varane karşılar gibi bir roveşata. Henderson korkunçtu. Heyecanlıydı. Pogba şimdi. Pogba'dan pas. Vamo Ronaldo. Vamo Ronaldo. Vamo Ronaldo. Koş Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo'ya kimse yetişemez. Çünkü onun adı Ronaldo. O Ronaldo yetişemez kimse. Ronaldo dünyanın en hızlı futbolcusu. Haaland arka direkte ama Sancho'yu açtı. Neden bilmiyorum. Ronaldo gerçekten fantezi yapmaya çalışıyor. Yani Ronaldo manyak mısın anasını satayım. Bir de uzun da bastım sırf arka direğe atsın diye ama tabii ki de vuramayacak oyuncu önceliklidir her zaman bu oyuncular bu şekilde. Cavani'den bir pas denemesi ve çok güzel Erling Haaland kontrol. Maguire arkada kaldı. Pires'le beraber geliyorlar. Varane'ı buradan ben çekersem o adam orada bomboş kalacak ama yapacak başka hiçbir şey yok. Ve bir pas Luke Shaw'dan mükemmel müdahale. Ve şimdi Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo bir çalım atabilir mi? Ronaldo çalım attı. Ronaldo bir çalım da atar mı? Hocam faul var. Haaland aldı ama devam ediyor. Orada nasıl faul yok? Haaland müthiş geçti. Erling Haaland. Erling Haaland 1-0 yaptı durumu. Oo, gerçekte yaptığı gol sevincini de yaptı kralımız Erling Haaland. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim bu arada. Ya adamların 3 kişinin içinden geçti lan. Erling Haaland 3 kişinin içinden geçip attı. 29-29'da attık tam golü bu arada. Ronaldo da adamların içinden geçti. Ronaldo'ya faul yaptılar. Sonra top Erling Haaland da geldi. Ya mükemmel goldü ya. Gerçekten mükemmel. Bu arada bu maç gerçekten gol yeme ihtimalimiz var. Rakibin geri falan da bizden yüksek. Defanslarımız çok sıkıntı yani.
Dışarı yapsan neyse arkadaşlar, anladınız siz. Konuşamıyorum şu anda. Pogba verdi pasını Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo iki tane kafa vurabilen oyuncu içeride. Ronaldo Haaland'ı aç. Haaland vur kafayı. Erling Haaland 2-0 yaptı. Bu arada Haaland bayağı kafa vurur ha. Haaland fena kafa vurur. Ben artık atak oynayacağım. Atabildiğimiz kadar atacağız. Ronaldo'dan müthiş orta, Erling Haaland'dan müthiş kafa. 2-0 öndeyiz. İkinci yarıya başlıyoruz. İlk yarı 2-0 bitti. İkinci yarıda bakalım neler olacak. Şimdi Cristiano Ronaldo. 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 Ronaldo geçiyor mu? Ronaldo mükemmel hareketler. Oğlum Ronaldo gerçekten Ronaldo'dan top alabilen futbolcu kalmamış diyecektim ki kalmış. Varane. Oo, büyük bir pas hatası Varane'dan, kaleciyi de açtık. Robben şimdi boş kale. Ve maç 2-1'e geldi bir anda. <laughs> Dalgınlığımıza geldi. Bayağı bir pozisyon olmadı arkadaşlar. Pozisyon yapamadık. Rakipten top alamadık. Rakip de hücum etmedi. Bir anda böyle olaylar yaşandı ve golü kalemizde gördük. Ronaldo alır mı? Ronaldo tamam, Ronaldo sen de. Ronaldo Wan-Bissaka ile çarpışma oldu orada. Abi nasıl kaybedebiliyorsunuz ya? Oğlum ben hata geçtim de acaba yanlış mı yaptım? Hata geçince takım hem hücum yapmıyor hem defans yapmıyor. İkisini birden yapmıyor yani. Varane'dan bir pas. Aga yapma. Wan-Bissaka. Varane al onu. Varane lütfen al. Bak yeni transfersin, takım taraftarın gözünde düşme Varane. Al onu, aferin Varane. Maguire alır mısın? Alamadı. Varane al onu. Aferin Varane, yemin ediyorum hatanı iki pozisyonda telafi ettin ama gol yemeyelim. Sakın beyler, bak bu dakikada olmaz. Yani gerçekten yemeyelim abi, bak kazanmamız lazım. Bruno. Bruno vur. Bruno vurdu. İleride Ronaldo. Ronaldo Bruno'dan dünyanın en iyi pası abi. Tarihte görülmüş en iyi pası Bruno attı. Ronaldo da astı. 3-1 oldu maç, işte budur be. Berabere kalmamızı bekleyenlere kapak olsun. Cristiano Ronaldo'nun da golü geldi eski takımında. Tekrardan bir maça çıktı Ronaldo ve mükemmel pasla harika gol. Yani gerçekten işte bu gol gerçekten güzel oldu. Vamos, Ronaldo golünü attı. Neredeyse kazanamayabiliyorduk ama bir anda maçı kazandık arkadaşlar. Korkmuştum. Varane'dan bir müdahale daha. Bu arada maçı Varane kazandırdı ha. O golü Varane yedirdi ama maçı da Varane kazandırdı diyebiliriz. İki tane önemli müdahalesi vardı. Ve 3-1 kazandık arkadaşlar. Ayo King'i yendik. Ve sesim kısıldı yani. Normalde rage geçiririm ben yayınlarda arkadaşlar. Rage'den dolayı sesim kısılır. Bugün rage geçirmedim. Yani sakin bir rage geçirdim ama o sakindi. Ama gerçekten şu şekilde oldu. Yani mutluluktan rage oldu. Mutluluktan bağırdım ve oradan kazandık. Ronaldo ile Haaland hakkında bir şey söylememe gerek yok. Cavani geçen bölüm gol atmıştı zaten. Bruno Fernandes'in asistini anlatsak sadece o asistine bir tane roman yazılır. Varane'ın ben 100... Aa, ben Varane'ın bu kartını almışım. Tots'unu almamışım. Ondan bu adam böyle oynadı. Gerçi iyi oynadı ama bir tane pas hatası yaptı. Tamam, sıkıntı yok. İyi ki bunu almışız. O müdahaleleri belki öbür kart yapmazdı. Belli olmaz. Luke Shaw'un da bir tane önemli müdahalesi var 86'lık kart olmasına rağmen. Henderson'a da galiba bir top geldi ve yedi. Bilmiyorum ama takım genel olarak iyiydi. Ve burada bu bölüm finalde arkadaşlar. Devamını isteyenler, yeni rebuild'lar isteyenler like atsın ve yorumlarda belirtsin hangi takımı istiyorsunuz. Ben yaparım. Benim için sıkıntı yok. Ben yapıyorum. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Ve arkadaşlar bay bay. Görüşürüz.